Merhaba, ben Gekrom. Burası da Gek Room. Bugün belki de podcast'in ilk bölümü olması gereken bir konuyu konuşacağız. Gekrom kim? Görkem kim? Bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü podcast'in direkt aslında ilk bölümünde kendimi tanıtmadan veya sadece beni tanıyacak insanların ya da beni tanıyan insanların bunu dinleyeceğini düşündüğüm için çok fazla kendimi tanıtma veya işte ben buyum, ben şuyum demeden direkt aslında benim böyle bir anksiyetem var diye konuya dahil olup ilk bölümü yayınladım. O yüzden şimdi tanışma zamanı diyebiliriz bu bölümle birlikte. Hazır benim artık çeyrek asırlık olma ayıma da geldiğimize göre, yani birkaç hafta sonra 25 olacağım ve beynim tamamlanacak artık bu yaşta. Klasiktir, 25 yaş denilince insanın hakkında beynin ön lobu mu gelişiyor, ön lobu mu tamamlanıyor, öyle bir söylem vardır bilirsiniz. Hazır şu an beynim yarımken, tam bir bütün olmamışken hem Görkem hem de Gekrom'u biraz irdeleyelim. Bu isimlerin bendeki ağırlıkları, bu isimler nasıl ortaya çıktı? Yani evet, Gekrom belki de benim koyduğum bir isim ama Görkem isminin de çıkışı bence bir garip. Garip değil aslında ama alışılmış Türk aile yapısındaki isimlerin ortaya çıkışından biraz farklı bir ortaya çıkıştı. Sadece tabii ki de bu benim tanıdığım veya tanıştığım insanların isim hikayeleriyle kendimi kıyasladığım zaman ortaya çıkardığım bir hipotez. Bu arada sadece oturup da Görkem nasıl biri, Gekrom nasıl biri vesaire diye konuşmayacağız aslında. Persona yaratmak, bir alter ego yaratmak nasıl bir deneyim? Biraz tehlikeli bir konu, farkındayım. Çünkü soldan baksan çok felsefi gelebilir, sağdan baksan psikolojik rahatsızlığı olan bir insan gibi gözükebilir. Ama farklı karakterler yaratmak, farklı personalar ortaya çıkarmak benim için çok zevkli bir şey. Yani o hayatın o böyle en eğlenceli tarafından birisi, farklı bir kişiliğe bürünmek vesaire. Bunu bu haftanın konusu yapmamın sebebi aslında geçen bölümde çok eğlenceli ve çok güzel bir bölüm yayınladık. Ve bu bölümü kaydederken, editlerken çok eğlendim ben. Ama yayınladıktan sonra gelen yorumlar vesaire, izlenmesinin bu kadar artması, yani milyonlarca izlenmedi evet farkındayım ama kanaldaki diğer bölümlere göre bir izlenim artışı olunca dedim ki acaba insanlar hani beni sadece bu kadar mı tanıyacak falan, böyle bir anksiyete geldi bende. Çünkü orada normal konuşmamdan belki de arkadaşımla olduğum için daha heyecanlı ve daha sesim tiz çıkıyor. Şakalarım, konuşmalarım daha önce görmediğiniz gibi vesaire. Ve şeyi fark ettim. Sanki orada onu kaydeden ve onu yayınlayan, onu editleyen insan Gekrom'du. Ama sonrasında Görkem personası, Görkem karakteri, yani ana karakteri belki de itibarının, tırnak içinde itibarının zedeleneceğini falan düşünüyordu. Çünkü hiç görmediğiniz veya işte sadece arkadaş ortamında sakladığım bir kişiliğimin ortaya çıkması biraz sıkıntılı hissettirmişti. Hatta demiştim acaba podcast'ı silsem ya, ben niye podcast yapıyorum falan diye böyle düşünceler gelmişti. Sonra dedim ki Görkem, başladım bir yola, devam et. Gekrom ol, Gekrom gibi paylaş. Yani bu Görkem ve Gekrom çatışması bende çok olmaya başladı son zamanlarda. Hayatımın bir noktasına kadar Görkem olarak yaşadım. Ergenlikten sonra Gekrom olarak yaşamaya başladım. Ve bu iki ayrı kişilik bende bir Hannah Montana etkisi yaratmaya başladı. Yani iki farklı düşünce yapısı, iki farklı çevre, iki farklı etkiye tepki verme olayı garip gelmeye başlamıştı. Ben aslında ilk başlarda Görkem karakterinin bir hikayesine girmek istiyorum.
Ben isimlerin karakterle veya işte insanın kişiliğiyle çok bağdaştığını düşünüyorum. Şeye denk gelmişsinizdir belki de, yabancı ünlüleri paylaşıp bu insan Türkiye'de de olsa ismi ne olurdu? İşte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ve o kadar benziyor ki mesela o isimler o insanların tiplerine. O yüzden bazı isimler gerçekten kendi fenotipini birlikte getiriyor. Bu belki fonetik olarak mı, yani sürekli o isimdeki işte ince harflere, sesli harflerin yoğunluğuna, kalın, dar, geniş, yuvarlak ünlüler, öyle ünlüler vardı galiba sözellikten aklımda kalan. Ve bunların hani fonetik olarak kulağına işlenişi o insanın karakterini mi acaba değiştiriyor? Ne bileyim, ismi İrem olan bir insan daha böyle çıtı pıtı, daha kırılgan hissettiriyorken isminde çok fazla A, O harfi olan bir kız ismi belki de daha olgun, daha ağır karakterde, daha sakin hissettiriyor. Aynı şekilde yani belki benim adım Abdullah olsaydı tasarımcı olmazdım şu anda. Bu şey de olabilir. Ailenin o ismi koyabilme potansiyeli senin aslında belki de nasıl bir yetiştirme tarzında olduğunu da gösteriyor olabilir. Bir fikrim yok bu konuda ama tip olarak da benziyor olması yani garip geliyor bana. Bu başta bahsettiğim Görkem isminin bana koyuluşu, bu da garip duruyor Görkem isminin bana koyuluşu derken. Görkem isminin benim için seçilmesi, yani dedemin ismi değildir tahminince, yani tahmin edebilirsiniz. Ya da ne bileyim annemin veya babamın unutamadığı bir arkadaşı, vefat eden tanıdık birilerinin bende hüküm sürmesi, bende tekrar yeşertilmesi için bir şey değil. Bu ismin doğuş hikayesi aslında bir fan girl'lük mevzusu. Ben bahsetmiştim, bizim aile gerçekten tam bir fan girl ordusu. Annem de onlardan biri. Benim annemin 90'larda en sevdiği sanatçılardan birisi Ebru Gündeş. Ebru Gündeş'in hem yaşı kendine çok yakın hem de biraz tarzı da hoşuna gidiyor. Fantezi müzik gibi, hem arabesk gibi hem pop gibi vesaire. Annem çok beğeniyor Ebru Gündeş'i ve fanı oluyor yani. Hatta bana şeyi falan anlattığını hatırlıyorum ben. Ebru Gündeş beyin kanaması geçirdiği zamanlarda annemin ne kadar ağladığını, ne kadar dualar ettiğini vesaire. 90'larda şöyle bir trend var. Sanatçılar çıkardıkları şarkıların veya albüm isimlerini dizi olarak yayınlıyorlar. Bu aslında Yeşilçam'daki şarkı ve film örneği gibi. Yani bir şarkının çıktıktan sonra film olarak reklamının yapılması denilebilir bu örnek için. Ebru Gündeş'in 1997 yılında galiba Deli Divane dizisi yayınlanıyor. Hangi kanal olduğunu hatırlamıyorum. Ama annem bayağı o diziyi de izliyor yani. Orada Görkem diye bir karakter var. <laughs> Yani tipi benzemiyor. Ben geçen bir 5 yıl önce falan bir bakmıştım. Bu hikaye çünkü bize çok anlatılır yani Görkem isminin nereden geldiği bana. Ve karakterle çok benzemiyor ve dizideki en pasif, en saçma karakterlerden birisi. Büyük ihtimalle ismi hoşuna gittiği için almıştır. Ve dizide Ebru Gündeş ağzından çok fazla Görkem, Görkem dediği için hoşuna gitmiştir. Tam tahmin edebiliyorum. Fan bir kadının yaşadığı o heyecan, o mutluluk, çocuğumun ismini buldum ben dediği anı böyle canlandırabiliyorum gözümde. Ve diyor ki yani benim çocuğumun adı Görkem olacak. Babam zaten çok çekingen davranıyor. Çocuğun adını ne koyarsan koy yani çocuk sonuçta. O biraz daha düz bakıyor yani. Ama aile büyükleri başka bir isimle karar kılıyorlar. O da Mert. Yani Mert ismi konulsaydı karakterim, meslek seçimim belki de davranışlarım daha farklı olurdu diye düşünüyorum. Çünkü Görkem ismi hem karakterime çok uygun hem yaptığım mesleğe çok uygun. Adı Görkem olan bir art director olmaktan mutluyum açıkçası ben. Ha, Mert olup da art director olanlar yok mu? Var. <laughs> Alınmasınlar üstlerine. Adı Mert olup da tasarımla uğraşan insanlar. Neyse bir şekilde annem galip geliyor. Çünkü zaten çok fazla uğraşmıyorlar ama kulağıma Mert diye okunuyor benim adım. Yani İslami olarak adım aslında Mert benim. O yüzden bilmiyorum Allah katında adım Görkem olarak kabul olur mu? Bu arada bu örneği Sebebi ben ortaokulda falan bu Görkem'in İslam'la bir kavgasını yaşadım. Din hocamla Görkem isminin ne kadar dinsiz bir isim olduğunu. Bu arada çok saçma gelebilir şu anda. Anlatacağım o hikayeyi de. Neyse 1999'da Görkem adında bir çocuk dünyaya geldi böylelikle. Görkem ismi ilk başlarda bana biraz zorbalıkla geri gelmişti. O da şöyle, zaten ilkokula başlayana kadar ben ismime çok yabancı bir çocuktum. Çünkü yani çevredeki herkes oğlum diyor, canım diyor. <laughs> Ya isimle seslenen insan olmadığı için çevrende insan ismine alışamıyor, ismini unutuyor hatta. Yani benim adım neydi? Yani Görkem dediğin zaman çocuk bakmıyor falan. İlkokulda işte insanlarla tanışıyoruz, bir şeyler oluyor. Hatta ben bunu ortaokula kadar yaşadım yani yaşadığım çevreden dolayı büyük ihtimalle. Adının Görkem olduğunu söylüyorsun. Abi benim Görkem diye tanıdığım bir kızı var ama. Bu çok önemli bak. Benim Görkem diye tanıdığım bir kız var. Yani sanki adım böyle dünyanın en feminen ismiymiş gibi, ne bileyim Buket Su gibi ismim ya da çok iğrenç bir isim oldu ya bu ne? Müzeyyen demişim gibi ismime. Yani buna isim cinsiyetçiliği mi denir bilmiyorum. Cahillik demeyi tercih ediyorum. Böyle bir şeyle karşılaşıyorsunuz ve şok oluyorsunuz. Çünkü hayatınızda unisex diye bir kavram duymamışsınız. Ya ben de öyle bir isme sahip olarak duymamışım. Ve bunu merak edip araştırıyorum ya unisex ne? Ya içinde seks geçen bir şeyi ben ilkokulda öğrenmek zorunda kaldım. Ya unisex'in ne olduğunu bilmek o yaşta bir çocuk olarak benim için çok ağır bir travmaydı, darbeydi. Diyorsunuz ki ulan ismim bile normal değil ya. Hayatta bir şey normal olsun bari. O da unisex çıkıyor. Yani normal bir erkek ismi koysaydınız keşke. Neyse birkaç yıl biz bunlarla mücadele ettik. Çünkü bizim okulda Görkem diye gerçekten bir kız da vardı. Ve o Görkem'in varlığı benim varlığımı çevrede sorgulatıyordu. Şu anda bile yaşıyorum ben onu, biliyor musunuz? Yani bir yere katılıyorum. Görkem Hanım gelir misiniz? Bulunduğum çevrede bir tane Görkem Hanım oluyor. Ya yönetici ya bir yüksek bir insan yani. Sürekli Görkem Hanım, Görkem Hanım. Yani bunu ben ilk başta o Görkem'in göğsünü duyduğum anda bir tedirginlikle yaklaşıyorum. Bana mı sesleniyorlar diye. Sonra içeriden gerçekten bir Görkem Hanım geliyor ve merhaba ben buradayım diyerek konuyu kapatıyor. Neyse ortaokul zamanlarında bir din hocam vardı benim. Din kültürü ve ahlak bilgisiydi galiba dersin tam adı. Hoca ilk başlarda tanışırken herkesle sıra bana geldi. Görkem dedi. Efendim dedim. Dedi ki bana yalnız senin adın güzel bir isim değil. Dedim nasıl yani? Allah gösteriş sevmez. Senin adın çok yanlış. Yani dedim hocam. <laughs> Bunu küçük bir çocuğa söylediğinizde tepkisinin ne olmasını bekliyorsunuz? Aman Allah'ım. <laughs> Eve gidip adımı değiştireceğim, dava açacağım, annem babamı reddedeceğim. Nasıl bana İslam'dan uzak bir isim koymuşsunuz? Bir de sanki ismi ben koymuşum gibi. Adam bana Görkem dememek için 40 takla atıyordu. Sen diyordu, şu diyordu, bu diyordu. Numaramla sesleniyordu. Arada bir Görkem lafı da çıkıyordu ağzından ama yani ilkokulda kız ismi diye yargılansın bu isim. Ortaokula geçince İslam'a savaş açılmış gibi karşılansın. Ya dedim bu isim herhalde bir lanet. Benim taşıyacağım bir lanet. Yani çok seviyorum bu ismi. Ebru Gündeş'e de çok teşekkür ediyorum. Böyle bir dizi yapıp içine Görkem diye bir karakter koyup annemin aklına girdiği için. Bayılıyorum isme. Şimdi diyebilirsiniz, bu kadar ismine bayılıyordun da Gekrom nereden geldi? Görkem çok Türkçe bir isim olduğu için, çünkü Ö diye bir harf var içinde. En basit e-mail açarken bile o Ö'yü yapmanız gereken bir şey var. O da O. Çok garip bir cümle oldu bu. Neyse, e-mail açarken o Ö'yü O yaptınız. Ne oldu isminiz? Gorkem. Tabii Gorkem denmiyor ama bir anda Ö ve E'nin o ince başlangıç ve bitişi, o zarif, o nazik yolculuk. Görkem, Bir anda oluyor size Görkem. Başta ince, sonunda kalın bir harf olsa, sesli harf yine okey. Ama bu kadar balgam çıkarır gibi başlayan ve bir anda incecik bir bitişle biten bir isim benim midemi bulandırmaya başlamıştı. O yüzden dedim ki ben bu isimle bir oynayayım. Bir isim tasarımı yapalım. Harflerin yerini değiştirmeye başladım. Anagram yaptım yani. İşte E'yi O ile değiştirdim. Dedim ki ince başlasın, kalınla bitsin. Gerkom. Gerkom çirkin oldu. R ile K'yi değiştir. Gekrom. Aa, bitti. <laughs> Gekrom ismi doğdu böylelikle. Sonra işte kullanıcı adımı bir yerlerde Gekrom yapmaya başladım. İşte Instagram, Twitter, şu an YouTube. Zaten farklı bir isim koymanın sende yarattığı şeyi ben sosyal medya bölümünde de bahsetmiştim. Siz de eğer benim gibiyseniz, sosyal medya falan çok kullanan bir insansınız zaten. İşte koyduğunuz bir profil resminin sizde yarattığı o vibe değişikliği, yeni bir persona yaratması, soyadınızı yaptığınız ünlünün soyadıysa mesela onun karakterine bürünmenizi vesaire. Yani yarattığınız her bir sosyal medya personası aslında zaten sizin karakterinizi de etkiliyor. Yani ben hatırlıyorum şu an. Bayağıdır tweet falan atmıyorum ama Twitter'ımın profil fotoğrafında çok sevdiğim bir animasyon karakteri varken onun ağzından yazıyormuş gibi hissediyorum. Veya işte çok saldırgan bir karakter resmi varsa, çok saldırgan bir karakter ne ya? Aksiyon filminden bir adam düşünün yani. Öyle bir şey koymam da koyduğumu düşünün. Çok nazik bir şey yazmam yani öyle bir şey olsa. Bunun gibi. Yani sizin zaten karakterinizi değiştiriyor. Ve Gekrom ismi doğduktan sonra şimdi oyun oynuyorsun, bilgisayardasın, işte kullanıcı adın Gekrom, işte sınıftaki arkadaşların da oynuyor seninle büyük ihtimalle bu oyunları. Ve o yüzden işte sana sınıfta da kendi kullanıcı adınla sesleniyorlar. Ve benim lisede bir anda adım Gekrom'a dönüştü. İnsanlar Gekrom diyor. Gekrom, Gekrom. Hatta Gekrom'u bayağı değiştiriyorlar. Gekrom, Gekromer, Gekromercan, Mekrok, Gokrem, Gomrek falan saçma sapan ağzına geleni söylüyorlardı yani. Ve ben böylelikle Görkem ismine uzaklaşmaya başladım. Görkem ismi sadece benim resmi ismim gibi bir şeydi yani kimlikte yazan. Çünkü yaklaşık 14-15 yaşından beri, şu an 10 yıl olmuş neredeyse, insanlar bana Gekrom diyor. Ve şeyi fark etmeye başladım. Bu insanlar bana Gekrom diye seslendikleri zaman ve ben onlara efendim diye yani böyle cevap verip o Gekrom kişiliğine büründüğüm zaman da benim karakterim de değişmeye başladı. Yani sahip olduğum karaktere yeni özellikler eklenmeye başladı. Yani Görkem'in yapmayacağı, belki de yapamayacağı şeyleri Gekrom personası altında ya da alter egosu altında yapmaya başladım. Ve bu bende işte bir kırılmaya yol açtı. Yani bir şeyleri yaparken acaba Görkem personası yerine Gekrom personasıyla yapsam, persona demek aslında yanlış çünkü persona olarak doğan bir şeydi bu ama alter ego olarak evrildi. Alter ego ile aslında benim tanışmam bu arada kavram olarak galiba 2010'ların başındaydı, yani Gekrom ismini koymadan önceydi. O da Beyoncé'in I Am Sasha Fierce diye bir albüm vardı. Benim çok sevdiğim albümlerden biri. Sweet Dreams falan, o albüm de çok muhteşem bir albüm. Ve o dönem röportajlarını dinliyordum Beyoncé'in ben. Yine annem falan da çok sever Beyoncé. O yüzden Beyoncé'in o I Am Sasha Fierce performans videolarını falan izlerdik televizyonda açıp ailecek <laughs> neredeyse. Ve Beyoncé işte o dönem Sasha Fierce benim alter egom gibi bir şey ve ben bu Sasha Fierce'la hiç yapmadığım şeyleri deneyebiliyorum. Sınırlarımı zorlayabiliyorum gibi şeyler söylüyordu ve bu bana çok ilginç gelmiş. Yani kendine bir kişilik yaratıyorsun ve bu kişilik ve bu isim sahne adı olabilir. Farklı bir şey olabilir bu. Ama o ismin enerjisine, o ismin sana kattığı özelliklere sahip oluyorsun bir anda.
Gekrom aslında bana bunu sağladı. Sonrasında tabii persona olayı işte tasarımla falan uğraşınca da UI UX'le vesaire uğraşıyorsanız persona yaratmak diye bir şey vardır. Böyle kullanıcılar yaratırsınız. Persona kavramı biraz daha orada benim hayatıma girmeye başladı. Dedim ki persona ile alter ego'nun arasındaki fark ne? Buna baktım. Persona biraz daha aslında günübirlik yaptığımız şeylere de denebiliyor. Yani diyelim işteki personan daha sakin, evindeki personan ayrı, ilişkideki personan ayrı. Aslında yine karakter olarak aynısın. Aynı şeye üzülüyorsun, aynı şeye gülüyorsun, aynı şeye heyecanlanıyorsun ama dışarıdan yansıttığın şey senin gösterdiğin kadar. Belli başlı sınırların var. Kendi için ne bileyim ahlak olabilir bu. İşte kendine koyduğun sınırlar, hedefler, anksiyeteler. Seni sınırlandıran hayali bir tavan gibi bir açıklaması vardı galiba. Geçenlerde bakmıştım tekrardan podcast fikri aklıma gelince. Alter Ego'da da tam tersi, sen sıfırdan yeni bir Sims karakteri yaratıyor gibisin. Yani sen benim sınırlarım yok. Ben şunu yaparım, bunu yaparım diye kendini aslında şartlıyorsun. Gekrom benim alter egom olamadı. Çünkü içinde yine Görkem bulunuyor yani. Hani bu kadar uçuk kaçık bir karakter değil Gekrom Görkem'den. Ama fark ettim gerçekten Görkem'de yapamadığım şeyleri Gekrom personası altında yapabiliyorum. Yani biraz daha cesaret geliyor. Biraz daha belki yaşama isteği geliyor. Hangi noktalarda Gekrom Görkem oluyor, Görkem Gekrom oluyor onu bilmiyorum. Şey kadar delirmedim yani. Görkem'in en sevdiği renk şu, Gekrom'un en sevdiği şey bu. Daha çok benim bir şeyleri başlangıçta, bir şeyleri yapma arzumda vesaire ortaya çıkıyor. Görkem ama biraz daha galiba saf, hala büyümekte olan bir çocuk gibi geliyor. Gekrom personası ise böyle daha 2010'ların başında 20'li yaşlarında olan bir yetişkin gibi. 20'li yaşlar yetişkin değil de anladınız siz yani. Yani Görkem belki 1970'lerde yaşayan bir hippie çocuk olabilir. Geçen podcast bölümünde gördüğünüz karakter bence Görkem'di. Ben Görkem ismini o kadar zamandır duymuyorum ki. Galiba çok samimiyetimin olmadığı veya beni bu kadar tanımayan insanlar bana Görkem diyor ya da bir resmiyet olan aramızda. Çünkü çevremdeki herkes gerçekten bana Gekrom diyor. Yani %90 diyor en azından, şimdi şey demeyeyim de diyenler de ulan ne oluyor demesin. Ama Gekrom personası dediğim gibi benim için çok özel. Ya bunu şeyde de deneyebilirsiniz. Mesela ne bileyim kahve alırken isminizi farklı söylemeniz, sosyal medyada adınızı farklı yansıtmanız vesaire. Kendinize bir gün farklı bir isimle seslenin. Size yakışan belki de ya da o personaya bürünebileceğiniz bir isim soy isim olarak. Tabii ki de hani kimlik hırsızlığına falan girmeden yani. Dediğim gibi aslında çoğumuz bunu yaşıyoruz çünkü sosyal medyada koyduğumuz bir profil resmi, kendimizi seçtiğimiz o nickname, o soy isim, o kısaltma. Ama yaşamamış olanlar varsa yani direkt sadece isim ve soy isimle yaşayan insanlar için diyorum. Bunu bir denesinler yani. Kahve alırken kendilerine Görkem desinler. Deyin, unisex zaten. Deneyin. Görkem olmayı bir deneyin. Yani merak etmiyor musunuz mesela Görkem olmak? Mesela ben belki bir gün Ahmet olmayı deneyimlemek isterim. Açıkçası Ahmet, bana Ahmet diye seslenirse nasıl hissederim? Bu insan bu Ahmet kelimesini mesela hayatı boyunca kaç milyon kez duymuştur belki de ya da duyacaktır. Ben de bir kere duymak isterim. Biri de bana Ahmet desin. Belki yakıştırmaz tipimi Ahmet'e. Belki Ahmet'i bana yakıştırmaz. Ama meraklıyım ben. Ya hayatı gerçekten böyle Lego gibi oynamak o kadar hoşuma gidiyor ki. Yani bunu da yapan ilk insan ben değilim zaten, örneklerini veriyorum ama yani böyle dümdüz yaşamak yerine böyle farklı şeyler yapmak, ne bileyim kendine farklı bir persona yaratmak. Şu an mesela bu podcast aslında Görkem'in büyüdüğü odada yetişen Gekrom'un size seslenişi gibi bir şey. <laughs> Çok creepy kaçmaya başladı bu konuşma ya. Sanki gerçekten deliyim ve sıkıntılı bir terapi sürecindeymiş gibi hissediyorum şu anda. Ama Gekrom benim doğurduğum, benim yarattığım, benim beslediğim, benim büyüttüğüm bir karakter. O yüzden onu çok seviyorum. Teşekkürler Gekrom.
Bir de zaten kişilikler ve karakterler çok akışkan. Yani hiç kimsenin karakteri aynı kalmıyor. Sürekli gelişiyor, sürekli değişiyor. Yani şey bana çok saçma geliyor mesela. En sevdiğin renk, en sevdiğin sayı. Saçma geliyor değil de değişiyor yani sürekli. Benim en sevdiğim renk mesela turuncu. Gerçekten turuncu rengini çok seviyorum ben. Ama yani belki 5 yıl sonra değişecek. Ya belki uğurlu şeyler için değişebilir bu. Mesela uğurlu sayım mesela benim 29'dur. Ve bu çok da tepki gören bir şey. Neden tepki görüyor anlamıyorum. Uğurlu sayı soruyorsun. Sana illa ben 0 ile 10 arasında bir şey mi söylemek zorundayım? Uğur dediğin şey sana uğur getiren sayıdır yani. Ben 29'un bana çok fazla uğur getirdiğini gördüm. Hem kendi hayatımda hem de bu hayatımdaki pattern'a baktığım zaman 29'la gelen şeyler bana hep güzel gelmiştir. Ve yani diyorlar ki 29 diye uğurlu sayım olur. Kardeşim sayı demedin mi sen bana ya? Rakam mı dedin? Yani Türkçenin şeyine girmeyelim burada hani ince detaylarına ama 29 da bir sayı. 29'un neyini beğenmiyorsunuz yani? Ve uğurlu sayım 29. Şimdi bir şey demek istemiyorum da neyse. Bunu da kapatayım buradan. Uğurlu şeyler belki değişmeyebilir ama sevdiğin şeyler çok değişen şeyler ya. <laughs> Bunun şey oldu ya sürekli. Ya kısacası ben en sevdiğim renk şu, en sevdiğim gün bu, en sevdiğim mekan burası diyen insandan korkarım. Çünkü ya hayatı böyle komple yaşayıp çözmüş, belki reenkarne olarak gelmiş dünyaya. Ya da hayatı o kadar keşfetmemiş ki en sevdiği rengi 5 renkten biri sanıyor. En sevdiği şeyi 10 tane şeyden biri sayıyor. Çok fazla şey söyledim, kusura bakmayın. Biraz daha kitap okumam gerekiyor, farkındayım. Bu yıl biraz daha fazla kitap okuyacağıma söz verdim kendime 2024 planlarında. O yüzden eskisi kadar hatalarımı, kelime yanlışlarımı görmeyeceksiniz. Mesela sürekli garip grup dediğimi duydum ben önceki podcastlerde. Bunlar sonlanacak. Diksiyonum falan da düzelecek. Bundan da eminim. Bu yıl bir 3-4 katı daha kitap okumak istiyorum hayatımda geçen yıla göre. 3-4 kat biraz fazla olmuş olabilir ama bakalım. Görkem okumazsa Gekrom okur. Gekrom okumazsa Görkem okur. Yani bir şey yapacağız. Okuyacağız. Ya bu bölüm ne üzerine konuştum gerçekten bilmiyorum ben. Yani konuşmak için mi konuştun diye soruyor içimdeki başka bir ses. Bu kim bilmiyorum, tanımıyorum bu sesi. Ama umarım <laughs> dediğim gibi ya deli gözükmemiştir ya da böyle felsefe yapmamışımdır sizlere. Sadece Görkem'in ve Gekrom'un doğuşu nasıldı? Görkem'le yapamadığım şeyleri Gekrom'la yapıyorum. Gekrom'la yapamadığım şeyleri Görkem'le yapıyorum. Ne bileyim, sen Ahmet'le yapamadığın şeyleri Mehmet'le yaparsın. Cansel'le yapamadığın şeyleri Rüstem'le yaparsın. İlla kadına kadın olmaya gerek yok. Erkek ismi koymak istersin kendine. Belki de Remzi olarak devam etmek istersin hayatına. Kim karışabilir? O yüzden bu bölüm böyle oldu. Sadece merak ediyorum. Gerçekten böyle kendinize koyduğunuz isimlerin hiç kişiliğine bürünüyor musunuz? Avatar olur, bir soy isim olur, bir nickname olur. Veya sizin de böyle üzerinize yapışmış bir isim var mı? Ya oyun oynayan insanlar için oluyor bu genelde. Ben de oyun oynayan arkadaşlarıma geldiğinde o oyundaki ismiyle hitap ederim. Gerçek isimleri unuturum hatta yeri gelir. Böyle bunu merak ediyorum. Bunu paylaşabilirsiniz. Bunu da böyle açık uçlu bir soru olarak bırakıyorum buraya cevaplamak isteyene. 0 puanlık bir soru. Süre sınırsız. Bu aralar gelen bölümler biraz daha öznel bölümler olabilir. Çünkü dediğim gibi doğduğum aya girdik. O yüzden biraz daha benle ilgili bir şeyler olabilir belki. Bunu söylemek istedim sadece. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.